Şu kadını sustursun biri. Bu ne ya? Teneffüs zili gibi. <laughs> RPG. AYŞO neredeydi?
Allah yolundaydı hocam.
Ya Allah da seni kahretmesin. <laughs> Zalimin kızı AYŞO. Zalimin kızı AYŞO. <laughs> Le AYŞO mahrabe. Sensiz gönlüm harabe. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben AYŞO. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün müdür yardımcısıyla soru cevap yapacağız. Bir tane öğrencimizi aldım. Bugünkü öğrencimiz Eylül. Hepinizin yakından tanımış olduğu videolarımdan da ve güvendiğim bir öğrenci ki onu okul başkanı yaptım. Bence Eylül bütün soruları bilecek, değil mi Eylül?
Öyle düşünüyorum. Müdürüm.
İnşallah. O zaman müdür yardımcısıyla soru cevaba hepiniz hoş geldiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın like atmıyorsunuz. İzliyorsunuz, like atmıyorsunuz, like atın. Atsınlar değil mi Eylül?
Evet. Bildirimleri falan da açsınlar.
Aferin. Artı bir puan ya. Artı bir ne? Artı 10 puan. <laughs> O zaman başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi birinci sorumuz. GVK'nın açılımı.
Geblo ve kankileri bir de kardeşleri.
Evet, doğru. Hazır mısın? İkinci sorumuz.
Hazırım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Şu kadını sustursun biri. Bu ne ya? Teneffüs zili gibi. <laughs> İkinci sorumuz. Müdür yardımcısının en sevdiği silah.
M16. Sen en çok onu...
M M16 mı?
Evet.
M16 mı? Eylül, ben M16 mı seviyorum? Ya bu soruyu yoldan geçene sor, bilirler ya. RPG.
Abla ama... Ay, abla diyorum. Hocam ama silah dediniz.
O kaskı çıkart kafandan. O da bir silah. O benim silahım. Tamam mı? Bunu ama gözümden düştün. Artı 10 puanı geri alıyorum. Devam. Üçüncü soru. Geblo'nun yani müdürün en sevdiği silah.
AVM.
Aferin. Bir tane daha var. Bir tane daha var ama onu da sever. Çok söylemese de. Evet.
M4 mü?
Ne M4'ü Eylül? Pompalı pompalı. <laughs> Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyor musun? Pompalıyla videolar çekerdi. Pompalıyı sever. Neyse. Üçüncü sorumuzdu. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Ayşe ablanın en çok kullandığı iki söz. Bunu bilmen lazım Eylül. Yani sürekli birlikte video çekiyoruz. Attığım videoların altından veya söylediğim. Çok düşünüyorsun ama. Bu soruda düşünmemen lazım.
Dur hocam, dur hocam. 5 dakika daha.
Ya 5 dakika ne? Bak tavam gitti. Gerçekten bu soruyu bilemedin mi? Sürekli kullandığım. Hadi bakayım.
RPG yok mu? RPG bulun.
Videolarımda da o kaskı çıkart. Videolarımda da herkes kalbinin ekmeğini yer diyorum.
Pardon hocam.
Niye bilmiyorsun bunu? Neyse.
Hani
Neyse sus. Sus. Sen Eylül. Bu videodan sonra görüşeceğiz seninle. Şimdi Geblo'nun en çok kullandığı iki söz. Veya bir tane söyle. Bir tane de söylesen yeter.
şimdi çok aklıma gelmedi.
Nasıl ya? Her videosunda söyler.
Kankilerim ben Geblo.
Abi. <laughs> Son anda yırttın. <laughs> Kalk ayağa. Tamam. Son anda var ya tava geliyordu. Altıncı soru. AYŞO Geblo kaç bölüm?
12.
Aferin. Hepsini izledin mi?
<laughs> İzledim hocam.
<laughs> Kaçırmazsın.
Kaçırır mıyım?
Aferin. <laughs> Şimdi sonraki sorumuz. Yedinci sorumuz. AYŞO Geblo'nun son bölümünü özet geç. Son bölümünde Ayşo'nun son sahnesini söyle bana. AYŞO neredeydi?
Allah yolundaydı hocam.
Ya Allah da seni kahretmesin. <laughs> Beni ölmeden gömdü ya. Hastalanmıştı en son. Hani izlemiştin hepsini? Unuttun mu?
Çok oldu ama bayağı hatırlamıyorum ki şimdi.
Bir daha izle. Bütün bölümleri olan şeyi izle YouTube'dan, tamam mı? Şimdi 8.
Tamam. Ay.
Soru. Bana bak, bana dön. Hı. 8. soru. <laughs> Geblo'nun en sevdiği şarkı. Ama bunda da E denmez ki.
Killing spree for the blue team!
Söyle.
<laughs> Zalimin kızı AYŞO. Aa tavam kayboldu. Aa tavam yok. Tava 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 ver. Gel buraya tavayı getir.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya şu teneffüs zilini şu kadın susturun.
Hocam şarkı hocam şarkı
Geç geç geç. Süremiz doluyor. Hadi hadi hadi. Zalimin kızı AYŞO.
he işte unuttum bak hocam.
Ya sen o şarkıyı nasıl... Bu şarkıyı unutmak bana hakarettir ya. Zalimin kızı AYŞO. Aa ölmedi. Zalimin kızı AYŞO. <laughs> Teneffüs aramızdan sonra dersimize devam ediyoruz soru cevapla. Benim tavam var sayın öğrencim. Teşekkürler. Son soruyu bilememiştiniz teneffüsten önce. Devam. En sevdiğim şarkı? Geblo'nun en sevdiği şarkı? En sevdiğim şarkı dedim.
Zalimin kızı Ayşe.
Zalimin kızı Ayşe'nin sözlerini bir söyle bakayım.
Yok yok.
Söyle söyle.
Vallahi unuttum hocam. Hocam vallahi unuttum hocam.
Le Ayşe mahrabe, sensiz gönlüm harabe.
The blue team has scored for the first time!
<laughs> Ya Eylül, seviyorum seni.
Aşka yürek dayanma.
Şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Dokuzuncu sorumuz. Önemli bir soru. Geblo ve Ayşo nasıl tanıştı? Tanışmasındaki o etken maddeyi söyle.
Çay.
Ne?
Çay.
Aferin. <laughs> Çayına ne yapmıştım ben? <laughs> Gülme, gülme, ciddi ol bak.
Parmağını sok. Parmağını sokup karıştırmıştın diye hatırlıyorum.
Evet doğru.
Niye öyle bir şey yaptın hocam?
Sana ne sayın? Aa, ölmedi. Öyle yapmak istedim.
<laughs> Hocam.
Gel buraya. Geç. Bak ciddi ol. Kızdırıyorsun beni. Zaten çoğu soruyu bilemedin.
Hocam MS'im var hocam.
Tam ciddiyet. MS'im mi var? MS'im varsa okula gelme. <laughs> Aa tavam gitti. Tavam yok. Tavam tamam. Tava getir bana. Ya böyle bir şey olamaz ya. Tavam yok ya.
Öğrenci şiddeti hayır.
Tava gitti bana tava. Tava lazım.
Alın sayın hocam.
Evet.
Müdürüm.
Müdür yardımcım. Müdür Geblo. Bak, her şeyi yanlış söylüyorsun. Böyle bir şey olamaz. Neyse devam. 10. sorumuz. Geblo Ayşe'nin evlenmesine engel olan o isim.
Zalim Hikmet amcam. Canım amcam.
Canım amcam. <laughs> Neyse. Aferin. Zalim de olsa babam sonuçta. 11. soru. Geblo'nun oyunda görünce hep koştuğu şey nedir?
AVM.
Nasıl AVM? Dolaylı yoldan AVM. A ama AVM değil. Ya tavayı alamadım elime.
Nasıl değil?
Drop. Drop görünce duramaz. Koşar.
Evet, evet.
Çok kaşınıyorsun sayın öğrenci.
Yok ben.
Sonraki soruya geçiyoruz. Gülme. Ciddiyet lütfen. Sen sınavlarda hep böyle gülüyor musun? Kafanı yiyeceksin şimdi tabii.
Evet.
Evet mi?
<laughs>
Sen bunu hak ettin. Ölmüyor. Neyse tamam geç.
Düzgün dur. Ayakta dur. Heh. Şimdi 11. soru. Yok, 12. soru pardon. AYŞO ablanın en sevdiği harita.
Erencil.
Ne?
Erencil.
Ya yuh sana, biz seninle hep ne oynuyoruz? Ya böyle bir şey yok ya. Biz seninle hep hangi haritayı oynuyoruz?
Livik.
Livik oynuyoruz ama sen ne diyorsun?
Ama hocam hep Livik oynuyoruz değil onu.
Ama hocam ne? Ben diğer haritaları sevmiyorum çünkü loot az. Ben Livik seviyorum. Ya çoğu soruyu bilemedim. Neyse, 13. soru. Ve son soru aslında soru değil. Mesaj. Zalim Hikmet amcana göndermek istediğin bir mesaj var mı? Öyle güzel bir mesaj olsun ki seni dinlediğinde <laughs> o zalimliğinden vazgeçsin. Eğer güzel mesaj gönderirsen tava yemeyeceksin. Gönderemezsen tava yiyeceksin. Evet, başla. Sen otur, ben etrafında tavayla döneceğim. Her an gelebilir kafa. Aa, aşağı düştüm. Ya. Neyse, bunu görmediniz. <laughs> Evet. Başla sayın öğrencim.
Zalim Hikmet amca.
Evet, zıplaya zıplaya söyle.
Buradan sana iletmek istediğim mesaj senin yüzünden müdür yardımcımı müdürüme vermediğim için müdür yardımcımın adı da zalim oldu. GVK ailesi olarak yastayız.
Zıplaya zıplaya söyle.
Lütfen
Evet.
ver artık müdürümü Ömer abime. Müdür yardımcıma.
Müdürümü Ömer'e. Babamı seni zıplayarak böyle konuştuğun için hiç ciddiye alacağını düşünmüyorum sayın öğrencim.
Kanguru oldum.
Bu kadarcık mı?
Hikmet amca, elbisem hazır.
The blue team leads with 30 seconds left.
Artık düğün istiyorum. Lütfen.
Bir dakika, teneffüs zili çaldı.
Lütfen.
Hemen bir daha söyle.
Düğün elbisem hazır. Artık verir misin?
<laughs> El, harbiden sen düğün elbiseni aldın değil mi şimdiden?
Lütfen. Evet.
O zamana kadar modası geçecek.
Killing spree for the blue team!
<laughs>